Herhangi bir bineğe bindiğimiz zaman bu araba olur, tren olur, uçak olur, merkep olur, at olur, deve olur, fark etmez. Bizi bir yerden bir yere götüren herhangi bir vasıtaya bindiğimizde biz de bu duaları okuruz. İşte Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Manası bize bunu müsahhar kılan, yani emrimize veren, bu nimeti bizim emrimize veren Allah'ın şanı ne yücedir. Her türlü eksiklikten münezzehtir. Yoksa biz buna hakim olamazdık, buna boyun eğdiremezdik. Ve biz muhakkak Rabbimize döneceğiz. Yani küçük olsun büyük olsun bir yolculuğa çıkarken aynı zamanda o ahiret yolculuğunu hatırlatıyor bu ayet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok bize öğrettiği çok güzel böyle dualar var. İşte Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Subhanellezî sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Allahümme inna nes'eluke fî seferina hâzâ el birra ve't takvâ ve minel ameli mâ terda. Allahümme hevvin aleyna seferana hâzâ vatvi anna bu'deh. Allahümme entes sahibu fis sefer vel halifetu fil ehli vel mali vel veled. Bakınız daha başka dualar da var. Şimdi burada ne diyor Efendimiz, ne buyuruyor? Allah'ım diyor, biz bu yolculuğumuzda senden takvayı, takvalı bir hayatı, salih ameller işlemeyi niyaz ediyoruz, istiyoruz. Bizi hoşnut olacağın amellere muvaffak kıl ya Rabbi. Allah'ım bu yolculuğumuzu bize kolay getir. Uzağı yakın et. Ey Allah'ım, seferde yardımcım, arkadaşım sensin. Geride kalan çoluk çocuğumun koruyucusu sensin. Allah'ım yolculuğun zorluklarından, üzücü şeylerle karşılaşmaktan ve dönüşte malımızda, çoluk çocuğumuzda kötü haller görmekten sana sığınırım. Efendimiz döndüğünde de bunları tekrarlar. Sonra buna şunları da ilave edermiş. Biz yolculuktan dönen, tevbe eden, kulluk yapan ve Rabbimize hamd eden kişileriz. Elhamdülillah. Ne kadar güzel. Müslüman evine girerken de duayla girer, çıkarken de. Yolculuğa çıkarken de duası vardır, dönerken de. Yani Rabbine bağlı bir hayat sürer mümin. Rabbi ile beraber yaşar daha doğrusu. Rabbi ile beraber yaşayan gönüller ne mutlu gönüllerdir, ne saadetli gönüllerdir. Aziz dostlar, bunların her biri bir sermaye. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği dua hazinelerini de eğer biz kendimize hazine edinebilirsek ne büyük bir zenginlik, ne büyük bir gönül zenginliği, ne büyük bir ahiret zenginliği elde etmiş oluruz. Rabbimiz hepimize uyanıklık versin.
Bütün yolculuklarımızda uyanıklık lütfeylesin ve bütün yolculuklarımızı kolay getirsin. Rabbimiz Zat-ı uluhiyetinin razı olacağı güzelliklerle hep buluştursun bütün yolculuklarımızda.